Arzumun bu fön makinesiyle saçlarımı nasıl şekillendirdiğimi soruyordunuz. Gelin beraber yapalım. Duştan çıktıktan sonra birazcık makyaj yaptığım için saçlarım kurudu. O yüzden hem ısı koruyucu sıkıyorum hem de birazcık ıslatıyorum. Sonrasında saçlarımı tarıyorum. Saçlarınız çok fazla ıslaksa önce bu başlığıyla saçlarınızı birazcık kurutun. Sonrasında bu geniş başlığı takın. İlk olarak saçımı öne atıyorum. Bu kısımları arkadan seslendirme yapabilirim çünkü bunu sesinden duyamazsınız.
Benim saçlarım kıvırcık olduğu için arkadaki gülükleri yok etmek adına bu adımı atlamıyorum. Sonrasında saçımızı üçe ayırıyoruz. Tutamın tamamını cihaza doladıktan sonra buradaki en önemli nokta yavaş yavaş saçlarınızı döndürerek aşağıya doğru indirmek. Sonrasında şakaklarımızdan itibaren saçlarımızı tekrar ayırıyoruz. Aynı işlemleri yapmaya devam ediyoruz. Yaptığınız tutamların üstünden tekrar geçerseniz daha pürüzsüz bir görüntü elde edersiniz. Son olarak saçımızın ön kısımlarında aynı işlemleri yaptıktan sonra öndeki iki tutamı ayırıyoruz. Önce saçımızı üstten doluyoruz. Bu kısımlarda da çok yavaş olmamız gerekiyor. Sonrasında alttan ve sonrasında tekrar üstten doluyoruz. Son aşamada soğuk havaya getiriyoruz ki kalıcılığını arttıralım. Bence bu saç modelindeki en önemli adım bu kısım çünkü aşırı havalı gözükecek. Dilerseniz üstüne de bir saç spreyi uygulayabilirsiniz.
Umarım saçlarımı beğenmişsinizdir ve video size yardımcı olmuştur. Hepinizi kocaman öptüm.